Kast Sokağı'ndan herkese merhaba. Bugün Now T V'nin yeni başlayacak olan dizisi Yeraltı üzerine konuşacağız. Yeraltı'nda son hazırlıklar neler? Yeraltı ne zaman başlıyor? Ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Now T V'nin yeni dizisi Yeraltı'nda hazırlıklar devam ediyor. Geçen sene Hudutsuz Sevda'nın finalinin arkasından e, Yeraltı dizisi hazırlıklarına başlamıştı yapım. Daha önceden Deniz Can Aktaş, Devrim Özkan, Uras Kaygılaroğlu, Burak Sevinç ve Koray Şahinbaş isimleri açıklanmıştı. Son olarak da Sümeyye Aydoğan diziye katıldı. Deniz Can Aktaş'ın Haydar Ali, Devrim Özkan'ın Ceylan, Burak Sevinç'in Merdan, Uras Kaygılaroğlu'nun Bozo ve Koray Şahinbaş'ın Efraim karakterine hayat vereceği dizide Sümeyye Aydoğan, Uras Kaygılaroğlu'nun canlandırdığı Bozo karakterinin kardeşi Sultan'a hayat verecek. Görünen o ki dizinin içerisinde epey bir çift izleyeceğiz diye düşünüyorum. Elbette ki insanlar Yeraltı dizisinden aksiyon bekliyor. Ben açıkçası bu aksiyonu da vereceğini düşünüyorum dizinin. Ama ve lakin dizinin satışı için bir şekilde bu aşk hikayelerinin de ön plana çıkması gerekiyor. O yüzden de diziyi bekleyen insanlar diziden sadece aksiyon vesaire bekliyorlarsa bu anlamda yanılırlar diye düşünüyorum. O yüzden bolca çift izleyeceğiz, göreceğiz bu hikayenin içerisinde. O sebeple de ben diziye en az bir önemli kadın oyuncunun daha katılacağını düşünüyorum. Burada hani Sümeyye Aydoğan'la mı, Devrim Özkan'la mı Haydar Ali partner olacak vesaire gibi bir düşünce var. Burada öncelik elbette ki Devrim Özkan'ın ama bazen ilerleyen süreçlerde hikayenin gidişatı da bazı şeyleri belirleyebiliyor. Şu anda belki de insanlar Devrim Özkan'a daha sıcak bakıyor olabilirler ama dizi başlar. Belki Sümeyye Aydoğan'ın canlandıracağı karakter insanların çok daha fazla hoşuna gider. Veya bir kadın oyuncu daha katılır, onun canlandırdığı karakter çok daha izleyiciyi tatmin eder. Bu anlamda bir şekilde izleyicinin de iteklemesiyle beraber herkesin partneri hikayenin içerisinde değişebilir diye düşünüyorum. O yüzden de çok da standart bakmamak gerekiyor bu hikayeye ama ve lakin ilk üç dört bölüm içerisinde muhtemelen bu partnerler de netleşecektir hikayenin içerisinde diye düşünüyorum. Dizinin çekiminin Aralık ayı içerisinde başlayacağı ve Ocak sonu gibi de dizinin Now T V ekranlarında ilk bölümüyle ekranlara gelmesi bekleniyor. Kadro şu anda henüz tamam değil ama bir şekilde sanırım burada yapım şirketi de dizinin bu genç kadrosunu tamamlamaya çalışıyor diye düşünüyorum. Sadece Koray Şahinbaş dizinin içerisinde belli bir yaşın üzerindeki karakter. O da muhtemelen daha önceden zaten anlaşıldığı için bana göre kadronun içerisinde diye düşünüyorum.
En azından kadronun içerisinde olduğu açıklandı. Ama geriye kalan kadrodaki isimlere bakacak olursanız hepsi bir şekilde satışa destek olabilecek isimler diye düşünüyorum. Şu anda dizinin hikayesini net olarak bilmiyoruz. Sosyal medyada çokça fazla şeyler konuşuluyor. İşte Yeraltı dizisi şu andaki işte günümüzdeki çete hayatını anlatacak vesaire vesaire. Olabilir mi? Olabilir ama ben açıkçası o kadar da basit bir hikaye olacağını düşünmüyorum Yeraltı dizisinin. Ki bana göre olmasın da şu anki kadroya bakacak olursak ve insanların diziden beklentisine bakacak olursak sanki bir total dizisi görüntüsünde duruyor Yeraltı dizisi. Bekleyen gerçekten de önemli bir kesim var diziyi ama kesime bakacak olursak da diziden birçok insan aksiyon vesaire bekliyor. Dediğim gibi ben izleyicinin bu aksiyon beklentisini dizinin karşılayacağını düşünüyorum. Ama tekrar söylüyorum, diziden sadece aksiyon beklemeyin. Bu dizinin bir şekilde satılabilmesi için bir şekilde bu aşka da ihtiyaç var. Ve görünen o ki dizinin içerisinde bolca da aşk hikayesi olacak gibi duruyor. Kadro olarak bakıldığında çok da ucuz bir dizi görüntüsünde değil Yeraltı dizisi. Yani şimdi normal şartlarda ben Yeraltı dizisi kadrosunun çok kalabalık olmasını bekliyorum ki böyle de olacaktır diye düşünüyorum. Biz muhtemelen bu dizinin içerisinde daha önceden izlemediğimiz, görmediğimiz, tanıdığımız birçok oyuncuyu da göreceğiz diye düşünüyorum. Yapım şirketi bunu aslında Hudutsuz Sevda'da da denemişti ama bana göre şu andaki Yeraltı kadrosu Hudutsuz Sevda kadrosundan çok daha pahalı şu haliyle bile. Ki bana göre Yeraltı dizisine daha çok fazla oyuncu katılacaktır diye düşünüyorum. Şu andaki oyuncu sayısının belki dört beş katı oyuncuyla karşılaşacağız biz Yeraltı dizisinin ilk birkaç bölümü içerisinde. Bu anlamda da bir şekilde bu bütçede, bu maliyette bir denge oluşturmak için muhtemelen birçok yeni, birçok tanınmamış oyuncuyu da hikayenin içerisine sokacaklardır. Hudutsuz Sevda dizisinde yapım şirketi bir şekilde kendi kahramanlarını yaratmaya çalışıyordu. Bu anlamda da ben buna benzer durumlar bekliyorum. Yani bir şekilde belki de hiç tanımadığımız karakterler çok ön planda olacak. Bir şekilde izleyiciye sevdirtmeye çalışacaklardır. O yüzden şu anda dizinin bilinen isimlerini aslında bize verdiler. Ama bilinmeyen birçok isimle de anlaşmışlardır diye düşünüyorum. Dizi sanki çok yavaş ilerliyormuş gibi duruyor ama sezonun ortasının ortasında başlarsa bu çok fazla iyi olmuyor diziler için. Bu anlamda dizi de bir şekilde sezon ortasını bekleyecektir. Genel anlamda böyle Ocak, Şubat gibi başlayan dizilerin etkisi çok daha önemli. Çünkü sezonun ortasının ortası mesela işte Kasım gibi, Aralık gibi başlayan diziler bir şekilde bir sıfır geriden başlıyorlar. Çünkü o zamana kadar zaten birçok insan kendi dizisini seçmiş, onu izlemeye başlamış oluyor. Ama ve lakin Ocak, Şubat'a kadar zaten birçok dizide zaten final yapmış oluyor. Bu süreç içerisinde birçok insan da aslında sezonun ortasını yani Ocağı, Şubat'ı bekliyor yeni diziler için. Bu anlamda Yeraltı dizisi de birçok yeni diziyle beraber reyting mücadelesinin içerisine girecektir. Ocak, Şubat ayları içerisinde başlayacak gerçekten çok önemli diziler var. Yeraltı ile beraber insanların beklediği mesela Avlu gibi. Hangi dizi hangi günde belli olacak orası belli değil. Şu anda hani tartışmalar oluyor Yeraltı hangi güne gelecek vesaire diye.
Ama ve lakin o zamana kadar muhtemelen birçok dizi zaten final yapmış olacak. O zamana kadar birçok dizinin zaten günü değişmiş olacak. Şu anda da bu gün saat tartışmalarının gereği yok diye düşünüyorum. İlerleyen süreçlerde muhtemelen yeraltı ile alakalı daha detaylı bilgiler paylaşacaklardır. Kadro da netleşecektir. Daha sonraki süreçte yeraltı ile alakalı yine yeni analiz videolarıyla ben burada karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.